Vaka sayısı 8 ay sonra ilk kez 40 binin üzerinde. Orada aynı zamanda Türkiye'nin koronavirüs tablosunu da göreceksiniz gazete pencerede. Günlük vaka sayısı 40.786. Yaşamını yitirenlerin sayısı 163. İyileşen hasta sayısı 23.968 deniliyor ve yapılan test sayısı 372.516. Son günlerde çevrenize dikkat ettiyseniz ne kadar bu hastalığın, bu vakaların arttığını da sizler de yaşıyorsunuzdur, göreceksiniz. Ve işte karşımızda yine 2021 yılında yaşadık, 2020, 2021 yılında yaşadık. Şimdi 2022 yılında kurtulabilmek için dikkatli bir şekilde hayatımıza aşıyla yine aynı zamanda devam etmemiz gerekiyor. Sağlık Bakanlığı'nın tablosu bu şekilde. Peki Fahrettin Koca bir omikron açıklaması yaptı. Vakalar iki kat, hastaneye yatışlar %4.6 arttı. Yani biz şu anda vakaların da arttığını, hastaneye yatış oranlarının da arttığını görüyoruz diyor. Ve bir uyarı. Ne yapmalı? Salgında birçok varyant ve mutasyon görülmesi beklenen bir durumdu. Bunları tecrübe ettik ancak farklı mutasyon ve varyantlar <clears throat> özür dilerim, salgına karşı alınabilecek tedbirleri değiştirmiyor. Sevdiklerimizi korumak ve sağlıklı yarınlara ulaşmak için salgının yeni sürecinde 1. Kapalı ve havalandırması kısıtlı ortamlarda vakit geçirmeyelim. 2. Her durumda maske kullanımından taviz vermeyelim. 3. Sosyal mesafe, aşı hatırlatma dozlarını ihmal etmeyelim. 4. Sosyal mesafeye dikkat edelim. 5. Hijyen kurallarına her zamankinden daha fazla titizlikle uyalım. En çok peki omikron vakalarında artış nerede diye soracak olursanız bunun bilgisini açıklamasında yine Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptı. İstanbul'da omikron vakalarının arttığını gözlemliyoruz.
Türkiye'de asıl egemen olan varyantın omikron olduğunu düşünebiliriz.
Test sıraları da çok yoğun, vaka da çok yoğun gerçekten. Yılbaşından sonra çok daha fazla bir vaka artışı göreceğiz. Yayılımı çok hızlı ve hava yolunu çok avantajlı bir şekilde kullanan bir virüs.
Salgın tekrar alarm veriyor. Yeni yıl vaka sayılarında rekor artışla geldi. Yılın son günü vaka sayısı 40.786 oldu. Salgının en sıcak olduğu Nisan ayındaki seviyeye fırladı. Bu rakamın ne kadarı yeni varyantı olan omikron bilinmiyor ama uzmanlara göre artık hakim virüs omikron ve vakalarda tsunami başladı. Vaka sayısı daha önce artmadığı kadar artabilir.
Önümüzdeki 1-2 hafta çok yüksek sayılara erişecek. Sağlık sisteminin taşması gibi bir sonuca yol açabilir elbette.
Çok hızlı bulaşan bu varyantın Türkiye'de de etkilerini görüyoruz. 3 günde 20 binin altından 40 binli sınırlara kadar gelmeye başladık. Önümüzdeki günlerde önce 50 binleri, sonra 70-80 binleri, sonra 100 binlere geçmesi beklenebilir.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca 31 Aralık günü yaptığı paylaşımda yeni yılı evlerinde kutlamalarını önerdi vatandaşa. Ama pek çok şehirde manzara bu tavsiyeden çok ama çok uzaktı. Tehlike zaten büyük. Koronavirüsün yeni varyantı Omikron dünyada baskın virüs haline geldi. Hızla yayılıyor. Avrupa yeni önlemler alırken hızlı artış Türkiye'de de başladı. Vakalar günde 4'er bin artarak katlandı. 32 binlerden 36 binlere, bir günde 39.681'den 40.786'ya fırladı. Uzmanlara göre 100 binleri bulabilir ama asıl önemli olan hastaneye yatışların artması. Aşısız kişiler veya aşıya cevap vermeyen kişiler hastanelerde yoğunluk oluşturabilir. Tıkanma şimdilik test sonuçlarında başladı.
Test sürelerinde de biraz uzama oldu. Bazı yerlerde bu uzama daha da fazla olmaya başladı.
Bazı kişiler test sonuçlarını 24 saat geçmesine rağmen alamadı. Bazı devlet ve üniversite hastanelerinde test sonuçlarının verilmesi 30 ile 72 saat arasında çıktı.
Omikron'un kendisi kapanmalara yol açıyor. Şöyle oluyor, bir hastanenin bütün koğuşundaki bütün personel omikron oluyor. 7'şer gün onları izolasyona aldığınız zaman o koğuş kapanmış oluyor.
Vakalar hızla artarken aşılanmada yeni bir karar alındı. 2 doz Sinovac'tan sonra 2 doz Biontech aşısı olup üzerinden 3 ay geçen kişiler 5. doz hatırlatma aşısı olabilecekler. Yerli aşı Turkovac'ta devrede ama etkinlik sonuçları hala açıklanmadı.
Ben kimseye önermem de, kendime de yaptırmam. Çünkü hiçbir çalışma sonucunu görmedim. mRNA aşılarını önceliyor ve öneriyoruz.
mRNA aşılarının koruyuculuğu çok daha yüksek. Hem hastaneye yatışta, hem yoğun bakıma yatışta, hem de ölümlerden korumada mRNA aşılarının koruyuculuğu çok daha yüksek. Dolayısıyla elimizde koruyuculuğu çok daha yüksek bir aşı varken aşı tercihini mRNA aşılarından yana yapmak daha doğru bir tutum olacaktır.